Pilates eğitmeni olmayı neden çok seviyorum? Birincisi e, spor benim hayatım ve bu mesleği yapmasaydım sanırım başka bir meslek yapamazdım zaten. İkincisi çok fazla insanla tanışıyorsunuz ve hepsinin hayat hikayesi farklı, işte enerjileri farklı. Aynı olan tek şey hepsinin e, buraya gelip işte burada spor yapıp e, bedenini ve ruhunu iyi hissetmek olması. Bu da beni aşırı motive eden bir şey şu, e, onların hayatlarına dokunmak, onlara iyi hissettirmek ve buradan çıkarken e, böyle of çok rahatladım hocam demeleri e, sizi gerçekten aşırı aşırı tatmin eden bir durum. Mesela dersleriniz güzel geçtiğinde çok fazla yüksek oluyorsunuz. İşte o grubun enerjisi, yüksekliği e, sonrasında böyle sizi aşırı motive ediyor ve dersten sonra da aslında bunu üstünüzde taşıyorsunuz. Derslerinize düzenli olarak katılan danışanların değişimlerini gördükçe ve onlardan gelen tepkileri duydukça çok çok fazla mutlu oluyorsunuz. Mesela işte hocam ben bir kıyafetin içine giremiyordum ama şu anda o kıyafetin içine girebiliyorum. Ya da işte bakın pantolon